Bu kadın erkek kardeşi tarafından öldürülmek üzere. Aynı erkek kardeş daha sonra kadının ilişkisi olduğu iddia edilen adamı da sözde namus sebebiyle öldürdü. Olayın videosu Temmuz ayında sosyal medyada yayıldı. Hem Pakistan'da hem de uluslararası düzeyde büyük tepki çekti. Olayda kadının annesi ve cinayet emrini vermekle suçlanan yerel aşiret reisi de dahil olmak üzere 16 kişi tutuklandı. Bu tutuklamalara rağmen Pakistan'daki namus cinayetleri çoğu zaman cezasız kalıyor. Ülkenin İnsan Hakları Komisyonu'na göre geçen yıl Pakistan'da en az 405 sözde namus cinayeti işlendi. Ancak uzmanlar gerçek rakamın daha yüksek olduğunu iddia ediyor çünkü birçok vaka bildirilmiyor.
One of the reasons that these kinds of murders exist is that we still have these patriarchal concepts rooted that women must act a certain way and that the pride of a community and the pride of a family is very linked to the extent to which women are abiding by these sexual norms.